Liberallerin de muhafazakarların da hakları anlamak konusunda karışıklık yaşamalarının nedenlerinden biri birden fazla hak türünün olmasıdır.
Are different. Besides the distinction between
Yasal ve ahlaki hakların ayrılması dışında uygulamada ortaya çıkan sonuçlarla ilgili iddiaları da göz önüne almamız gerekir.
the issue philosophers use these
Filozoflar negatif ve pozitif hak terimlerini bu farklılıkları anlatmak için kullanıyor. Bu terimler kelime anlamı olarak bir değerlendirme içermiyor.
Now, the
Negatif kelimesi kötü anlamda kullanılmıyor.
precise
Bunlar filozofların sadece bu önemli ayrımı yapabilmek için kullandıkları terimler.
important.
Şimdi bu konuyu çözebilecek miyiz görelim.
I have the right to go into the store and get a lottery ticket.
Şu olayı ele alın. Piyango bileti almak için bir dükkana girme hakkım var.
Doesn't. First of all, it doesn't.
Bunun ne anlama gelmediğini söyleyerek başlayalım. İlk olarak bir piyango bileti alma zorunluluğum yok.
It's up to me.
Bu bana bağlı. Kimse beni piyango bileti almaya zorlamamalı. Ama aynı zamanda kimse beni satın almamam için de zorlamamalı.
The store one for.
İkinci olarak dükkan sahibinin bana bilet verme zorunluluğu da yok. Bilete sahip olmak için onu satın almam gerek.
Store served lottery ticket, chips, coffee.
Kısaca bir ticari işlemde bulunmalıyım. Bu durum biletler, süt, cips, kahve, kırmızı et ve benzeri ne varsa hepsinde geçerlidir.
My right to get these things is not an obligation and is it a right?
Bunları satın alma hakkım benim için bir zorunluluk değil ama bunun yanında bir izin anlamına da gelmiyor.
My right to get these things no making trade which I can.
Bu hak, bu ürünleri elde etmek için yaptığım ticareti kimsenin engelleyemeyeceği anlamına geliyor.
It's a little different from and are informed of the right of an attorney.
Bu konu tutuklandıktan sonra size avukat tutma hakkınızın olduğunun söylenmesinden biraz daha farklı.
When they say on T V, if you have an attorney, will be provided for.
Televizyonda ne dediklerini duymuşsunuzdur.
The store is under no obligation to provide me if I can't folks arrest uh, provide
Eğer avukat tutabilecek paranız yoksa size avukat temin edilir. Dükkan sahibi param yetmiyorsa bana et vermek zorunda değil. Ama beni tutuklayanlar param yetmezse bana avukat sağlamakla yükümlü.
So these are different kinds of rights. One way to get clear on this the relationship between rights and
Yani bunlar farklı türden haklar. Bu ayrımı netleştirmenin bir yolu haklar ve ödevler arasındaki ilişki üzerine düşünmektir.
Jones
Eğer Smith'in bir hakkı varsa Jones'un da bir görevi var.
kind
Jones'un ne tür görevleri olduğunu anlamak, Smith'in ne tür haklara sahip olduğunu anlamamıza yardımcı olabilir.
what we'll call rights imposed
Negatif hakları başkalarına negatif görevler yükleyen haklar olarak sınıflandırabiliriz. Bir harekette bulunmama görevi ya da müdahale etmeme görevi gibi.
non-interference.
Eğer buna benzer bir hakka sahipsem yapılması gereken tek şey beni engellememektir.
I have a right of this sort. All I have to respect that refrain from
Bu yüzden negatif haklara bazen özgürlükler de deniyor.
called
Pozitif hakları başkalarına pozitif görevler yükleyen haklar olarak tanımlayabiliriz.
We'll call imposed on
Belli bir şekilde davranma veya belli bir şeyi sağlama görevi gibi.
provide a certain way.
Eğer böyle bir hakkım varsa buna uyarak saygı duyarsınız.
Right right.
Pozitif haklara bazen yetkiler de denir.
Called.
Kısaca piyango bileti veya kırmızı et almak negatif bir hakkım.
So my right to get a lottery ticket or steak
Kimse bunları ticari yollarla elde etmemin önüne meşru bir yolla geçemez.
fraudulently requirement.
İfade özgürlüğü negatif hakların başka bir örneği. Kendimi ifade ettiğim için tutuklanamam.
Be arrested.
Şüphelilere avukat sağlanması pozitif bir hak.
The right criminal suspect attorney
Bu kişilere bir avukat verilir. Negatif hakların ilginç özelliklerinden birisi de başka haklarla çakışmamasıdır.
don't conflict.
Hepimiz başkalarının özgürlüklerine her zaman saygı duyabiliriz.
All the we have to refrain from making Positive rights
Yapmamız gereken tek şey tekliflerimizi kabul etmeleri için insanlara karşı güç kullanmaktan kaçınmak.
Pozitif haklar bazı yerlerde birbirleriyle birden fazla şekilde çakışabilir. Bu örneklerden biri kıtlık durumu.
Public defenders and a hundred people cannot all have their right to an attorney satisfied equally.
Eğer on kamu avukatı varsa fakat yüz kişi tutuklanmışsa hepsi eşit derecede kendilerini mahkemede savunma şansına sahip olamaz.
Man,
Bu tarz çatışmalı örnekler hangi iddiaların meşru olduğunu anlamamızı sağlayabilir.
exclusive use of a resource.
Mülkiyet hakkı size ait bir kaynağın başkaları tarafından isteğiniz dışında kullanılmasını önler.
Others in your yard, at least not without your source of your property.
Yani sizin bahçenizde tatil yapmaya hakkı olduğunu kimse iddia edemez.
Since positive rights rule the others act or represent a violation of their negative rights or liberty?
En azından izniniz olmadan. Diğer uyumsuzluk türü daha büyük bir soruna neden oluyor. Pozitif haklar başkalarının ihtiyacını karşılama veya onlar için bir eylemde bulunma zorunluluğunu oluşturuyorsa bu onların negatif haklarının ya da özgürlüklerinin ihlali değil midir?
It depends. Some positive rights are a contractual Since I'm a member of triple A, I have a positive right of my car.
Bu durumdan duruma değişir. Mesela bazı pozitif haklar sözleşme ile kurulur.
Is
Amerikan Otomobil Birliği üyesi olduğum için arabam bozulursa çekici çağırma hakkına sahibim.
I'm actually entitled to that doesn't violate negative rights.
Üye olmayanlar çekici servisi hakkına sahip. Ama bu birlik benim talebimi yerine getirmek zorunda.
Relationship
Bu durum kimsenin negatif hakkını ihlal etmiyor. Çünkü bu ilişki tamamen rızaya dayalıdır ve bir sözleşme ile tanımlanmıştır.
positive right to exist. I have an obligation that would waive non-commercial.
Eğer et almak için pozitif bir hakkım olduğunu söyleseydim birinin bunu yerine getirmesi gerekirdi.
That would violate make them involuntary.
Ancak bu ticari bir alışveriş değil, rıza dışı bir hizmet olurdu.
This is free and equal by
Bu onların özgürlüklerini ihlal eder ve onları kendi istekleri dışında bana itaat etmeye zorlardı.
arrangement.
Hepimiz doğamız gereği aynı derece özgür ve eşitsek pozitif haklar rızaya dayalı düzenlemelerle belirlenmelidir.
For a lot of so-called
Ne yazık ki pozitif hak denilen bir sürü şey için bu geçerli değil.